Bayağı yorulduk. İyi oluyor ama. Böyle sıkı çalışmasaydık kışın aldığımız kiloları veremeyecektik. Ne kilosu aldık ki? Bir kilo ya var ya yok aldığımız kilo. Ama olsun. En azından böyle formumuzu korumuş oluyoruz. Aa, az daha unutuyorduk. Cumartesi ayın kaçı? Plaj partisini unuttuk. Aa evet. Plaj partisi mi? Evet, plaj partisi. Her yıl tekrarlanan bir parti. Miami'nin tüm gençleri orada olur. Ve bir de plaj güzeli seçilir her yıl. Katıldınız mı hiç? Evet, bundan 3 yıl önce katılmıştık. Havamızı aldık. Nasıl yani? 3 yıldan beri aynı kişi seçiliyor. Kim o? Tabii ki Raquel. Yani 3 yıldan beri Raquel mi kazanıyor? Evet. Bu yıl eminim yine girer. Ama nasıl olur? Bir sürü torpili var. Şehrin ileri gelenlerin çocuklarının hepsini tanıyor. Ve hepsini de kafaya alıyor. Bu yıl da yine birinci olur. Ama haksızlık bu. Aman boş ver. Zaten oy verenler kim ki? 17-18 yaşındaki gençler. Bu sene de aynı şey olacak. Niye katılalım? Eğlence olsun diye katılın. Birinci belli olacak ama. Ama ne olsun, ne fark eder. Öylesine katılalım işte. Bir aydan beri de sporumuzu da yapıyoruz. Fazlalıklarımız da yok. Ne giyeceğiz ama? Ne giyilir plajda, siz ne giyiyorsunuz ki? E işte normal plaj kıyafetleri. <laughs> Niye sorun yapıyorsun? Beğendiğin mayonun birini giy. Lee, katılıyorsun değil mi? Siz katılalım dedikten sonra benim için sorun yok. Stephanie, eğlence olsun diye girelim. Tamam o zaman. Cumartesi görüşürüz. Oldu, hadi bakalım. Niye hiç kimse yok? Çok mu erken geldik ne? Makyajımız akmasın. Aa, televizyoncular gelmiş. Wow, Miami Beach televizyonundan. Buraya doğru geliyor. Güzel miyim? Herhalde güzelsin. Sanırım röportaj yapacaklar bizle. Bayan Raquel. Buyurun.
Ben Miami Beach televizyonundan geliyorum. Sizinle küçük bir röportaj yapmak istiyorum.
Tabii.
Sanırım siz geçen yılın güzeliymişsiniz.
Sadece geçen yılın değil, son 3 yılın plaj güzeliyim.
Sizden başka kimse katılmadı mı yarışmaya?
Ne demek sizden başka birisi katılmadı mı?
3 yıl üst üste sizin kazanmanız biraz şaşırtıcı değil mi?
Demek ki çok güzelim. Onun için plaj güzeli seçiliyorum. Bu yılda kazanacağımdan eminim.
Wow, birbirinden güzel kızlar geliyor.
Ne? Kızlar mı? Bir kere onlar yarışmaya katılmıyor. Ve de benim kadar hiçbiri güzel değil.
Güzel değil mi? En az sizin kadar güzel hepsi de. Evet sayın seyirciler, Miami plajında gördüğünüz gibi birbirinden güzel kızlar var. Evet küçük hanımlar, sizleri tanıyalım.
Ben Barbie.
Miami'li misin Barbie?
Ben Malibu'luyum. Birkaç aydan beri Miami'de yaşıyorum.
Sizler?
Ben Teresa. Ben Lee. Ben Stephanie.
Sanırım güzellik yarışmasına katılacaksınız.
Evet, katılmayı düşünüyoruz. Ne?
Ne dedi bu? Plaj güzeli yarışmasına mı katılacaksınız? Evet, düşünüyoruz. Saçmalamayın. Biliyorsunuz ilk yıl katıldığınızda rezil olmuştunuz. <laughs>
Katılmasaydınız çok üzülürdüm. Miami güzel bir kız daha kazanmış.
Teşekkür ederim.
Pekala kızlar, sizlere başarılar dilerim. Ha, bu arada kızlar, bana jüri üyeliği için teklif geldi. Çünkü geçen yıllarda jüri üyeliği yapmış gençlerin çoğu yok. Belediye başkanının oğlu babasıyla birlikte iş seyahatine gitmiş. Diğer bir jüri üyesi hastalanmış. Yani anlayacağınız 4 jüri üyesi eksikmiş. Onun için bana teklif geldi, ben de kabul ettim. Yani kızlar şanslısınız. Benden oyu kaptınız.
Duydunuz mu kızlar? Jüri üyeleri değişmiş. Bence bu sene torpil olmayacak. Raquel bunu duyunca yüz ifadesi değişti, fark ettiniz mi? Evet, aynen. Ne düşünüyor acaba? Mutlaka bir cinlik düşünmüştür yine. Üzerimdeki nasıl durmuş? İyi mi sence? Renk biraz iddialı gibi geldi bana. Hayır, harika. Çok hoşuma gitti. Annem beğendi. Bence çok güzel. Olamaz. Jüri üyeleri değişmiş. Ne demek değişmiş? Belediye başkanı oğlu iş için şehir dışındaymış. Mekke'sin oğlu çok hastaymış. Benim buna bir çare bulmam lazım. Ryan'ı Ken'i bulmalıyım. Jüri üyeliğine başvurmaları lazım. Yani yoksa kazanamayacağım. Hemen kendi Ryan'ı bulmalıyım. Başka bir jüri üyesi kim olacak? Neyse ya, iki tanesi şimdilik yeter bana. İki tane daha öncekiler bana vereceğini biliyorum. Neyse. Hem şu ezik kız saçını bant takmış. Ben de gidip saçımı bir bant takıp geleyim. 15 dakika sonra buradayım. Tamam, ben biraz uzanayım. Bana da bayağı yakıştı. Ah işte, güya farklı olacak. Al canım, aynısından ben de taktım. En azından benim bir asaletim var. Siz niye hala buradasınız? Hah, iyi oldu ama. Her yerde sizi aradım. Telefonu da yanıma almamışım.
Ken'in müzik seti bozulmuş. Bizim eve geldik almaya.
Ken, bir şey söyleyeceğim. Ryan sana da. Plaj güzeli yarışması var ya.
Yıllar üst üste kazandığın yarışma mı?
Evet. Bu yıl jüri üyelerinin tam 4 tanesi yok. Yeni jüri üyeleri alınacakmış. İkiniz birden müracaat ederseniz sevinirim lütfen.
Bana ne ya? Biz eğlenmeye gidiyoruz ya. Ben şimdi güzel seçeceğim diye mi uğraşacağım orada?
Ne diyorsun Ryan? Yoksa benim tacım elimden gidecek.
Tacın elinden mi gidecek? Ya 3 yıldır güzellik yarışmasının birinci oluyorsun. Yeter artık ya. Birisini ver artık.
Ne? Saçmalama Ryan. Daha 4 yıl daha tacı almalıyım.
Ne? Allah Allah. Aç gözlülüğün de böylesi olmaz yani.
Kapa şu çeneni ve dediğimi yap. Ken, lütfen sen de.
Tamam ya. Zor bir şeysi yok. Oluruz. Of ya of. Hiç isteklerini bitmiyor senin ya.
Oo, Stephanie.
Steven.
Bu ne güzellik ya. Hayatımda gördüğüm en güzel kızsın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biliyor musun? Jüri üyesi oldum.
Nasıl?
Plaj güzeli yarışmasının jüri üyesi oldum. En yüksek oyum sana.
Duyan olmasın ayıp olur. Önceden söylemem pek iyi olmadı.
Kızlar, sizler de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben jüri üyesiyim ona göre. Kızlar hepiniz de çok güzelsiniz. Aynen ya. Dünyanın en güzel plajı sanırım burası.
Nerede kaldınız?
Aslında gelmiştik. Baktık müzik seti bozulmuş. Tekrardan Ryan'lara gittik müzik seti almaya.
Ne eğlence var ne bir şey.
Müziği açıyoruz. Merak etmeyin. Evet sevgili seyirciler. Miami'nin yakışıklı gençleri, güzel genç kızları hepsi bu plajda. Cıvıl cıvıl bir plaj. Evet sevgili gençler, nasıl eğlenebiliyor musunuz? Evet, eğleniyoruz. Siz güzel kız.
Çok eğleniyoruz.
Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, gençler burada çılgınlar gibi eğleniyor. Hani bizi çağırmadınız?
Davete gerek var mı? Hadi gelin.
Elinize sağlık kızlar, çok güzel olmuş. Özellikle Barbie. Senin yaptığın donutlara bayıldım. Eline sağlık, çok güzeldi.
Afiyet olsun. Ryan, Ken, çabuk buraya gelin.
Ne var ya?
Çabuk dedim, gel buraya. Ken de gelsin, Ken. Çabuk buraya gelin. Gelin bak, çok güzel yiyecekler hazırladım. Raquel çağırıyor. Hadi git, kız kardeşin çağırıyor.
Kız kardeşim olsun ya, yemek yapmayı bilmiyor işte. Benim karnım doydu, gitmeyeceğim.
Hey, bakar mısınız? Evet, buyurun. Bir fotoğrafımızı çeker misiniz acaba? Tabii. Gülümseyin. Çekiyorum. Gülümseyin. Teşekkür ederiz. Makinenizi bırakıyorum.
Ken, güneş yağımı sırtımı süremedim. Sürer misin?
Tamam mı?
Biraz daha sür.
Yeter artık değil mi?
Çok çabuk yanıyorum. Biraz daha sürsene. Kolay gelsin. Sanırım meşgulsün.
Yok canım yok, güneş yağını sırtını sürememiş de benden sürmemi istedi Raquel. Tamam, bu kadar yeter.
Ne oldu, güneş yağını sürdü diye kıskandın mı? Hem sen kim oluyorsun? Ken'in hiçbir şeysi değilsin.
Of ya. İki kızın arasında kalmak çok zor bir şey ya. Of, olan bana oluyor.
Neyse, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum, dur. Miami'li gençler çılgınca eğlenirken bir de evet bu arkamda duran tam 5 delikanlı ve ben Miami Beach sahilleri en güzel genç kızını seçeceğiz. Tabii biraz zor olacak, birbirinden güzel kızlar. Fakat sanırım herkes bir oylama yapmıştır kafasında. Evet, kızların merak ettiği soruyu soralım. Evet, kızlar diyor ki diğer güzellik yarışmalarında sorular sorulurmuş. Benim pek tecrübem yok bu konuda ama siz kaç yıldır yapıyorsunuz jüri üyeliği? 4. yılım olacak. Daha önceki yıllarda soru soruyor muydunuz genç kızlara? Yo, hiç soru falan sormadık. Yani beğeniyorsunuz, bu kız güzel diyorsunuz. Evet sevgili seyirciler, soru falan sorulmuyormuş bu yarışmada. Kızların giyimini, saçını, başını bakılıp puanlama yapılıyormuş. Ben de kafamda bir puanlama yaptım. Herkes yapmıştır sanırım. Tam 6 jüri üyesinin oylarıyla Miami Beach sahillerinin en güzel 4. kızının ismini açıklıyorum. 30 puanla Raquel.
Ne dediniz ne? Dördüncü mü? Miami plaj güzeli dördüncüsü. Tekrar puanlamaya bakar mısınız? Yanlışınız var. Bir kere kafadan 4 kişiden 10 tam puan almam lazım. Bir de sizden oy bekliyordum. Yoksa bana oy vermediniz mi?
Verdim ama en yüksek puanı vermedim.
Aşk olsun size. Ne kadar ayıp ettiniz. Bakın bakalım benden güzeli var mı?
Küçük hanım, zaten 3 sene üst üste birinci olmuşsunuz. Diğerlerine de şans vermek lazım. Bakın birbirinden güzel kızlar var.
Bu benim hakkımdı. Ben 20 yaşına kadar plaj güzeli seçilmek istiyordum. Tekrardan kontrol edilmesini istiyorum. Kardeşimden 10 tam puan Ken de bana verir. Paul ve Adrian'dan da 10 puan alacağım biliyorum. Lütfen, yanlışlık var bu işte.
Puanlamayı gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi siz 30 puan almışsınız.
Bu utançla yaşayamam. Dördüncülük benim hakkım değildi. Bu utançla bu sahillerde kalamam artık.
Küçük hanım ya, nereye gidiyorsunuz? Siz buralı değil misiniz?
Kuzey Kutbu'na gidiyorum, Kuzey Kutbu'na. Yazıklar olsun bu jüriye. Bana hanginiz oy vermedi? Ha?
Ben vermedim, ne olmuş?
Bana nasıl oy vermezsin? Ha, sen kim oluyorsun? Ha, hayatını ilk kez jürilik yapmış.
Sana ne ya? Allah Allah, tipim değilsin değil mi? Vermedim.
Başka kim vermedi burada bana oy?
Ben de vermedim.
Ne? Nasıl sen de vermedin? Sen benim kardeşim değil misin?
Ama dediler ki beğendiğiniz kızlara oyunuzu verin. Sen benim kız kardeşimsin. Ben beğendiğim kızlara oyumu verdim.
Yazıklar olsun böyle kardeşe. Yazıklar olsun. Olmaz olsun senin gibi kardeş. Olmaz olsun.
Allah Allah, ne yapayım ya?
Ben sana başkasına oy ver diye mi jüri üyeliğini teklif ettim? Ken sen ne yaptın?
Vallahi ben sana verdim. 9 puan verdim.
10 puanı kime verdin?
Barbie'ye verdim.
Yani o benden daha güzel.
İkiniz de güzelsiniz de. Sen daha önce kazandın ya, ben haksızlık olmasın artık başkası kazansın diye.
Hep hayal kırıklığı. Özellikle senin gibi kardeş olmaz olsun. Bu Miami plajlarında artık kalamam. <laughs> Rezil oldum herkese. Uzunca bir süre başka plajlara gideceğim.
Bana ne ya? Nereye gidersen git. Allah Allah. Sıra geldi Miami sahillerinin en güzel 3. kızına. İkinci güzelle üçüncü güzel arasında sadece bir puan var. 50 puanla Teresa sensin.
Teşekkür ederim. Birinci olmuşum, ikinci olmuşum. Hiç önemli değil. Ben sadece eğlence olsun diye katıldım.
Pekala, senin hayatında başarılar dileriz. Bu sahiller sensiz kalmasın Teresa. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Miami plajının en güzel ikinci kızı Lee. İkinciliği hakkında ne düşünüyorsun? Üçüncüyle aranda sadece bir puan var.
Canım arkadaşım Teresa. Onu çok seviyorum. İkincilik onun da olabilirdi. Çünkü çok güzel. Onu çok beğeniyorum ve çok seviyorum.
Evet, sen de güzel bir kızsın. Bu plajın en güzel kızlarından birisin.
Teşekkür ederim.
Sıra geldi Miami sahillerinin en güzel kızına, Barbie.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Benim tam puanım sanaydı Barbie. Gerçekten güzel, hoş bir kızsın.
Çok teşekkür ederim. İltifat ediyorsunuz. Kalbimin güzel olduğunu düşünüyorum. Kalbim güzel olunca da yüzüme güzellik katıyor. Çünkü her şeye iyi bakıyorum. Her şeye güzel bakıyorum.
Kalbinin de güzel olduğundan eminim. Evet sevgili seyirciler, bir dahaki seneye Miami Plaj Partisi ve güzellik yarışmasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.